Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. DayZ'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Öncelikle karakterim yine öldü. Zombiler yüzünden. Zombiler çok güçlü. Ve artık eskisi gibi peşimizi bırakmıyor. Yeni bir silah var. Şöyle göstereyim. Tabanca Alpia diye bir silah. Pek etkili değil. 22'lik atıyor. Şöyle göstereceğim bir saniye. Aa, yokmuş lan. Şu kurşunları 22'lik, 22 rounds diyor. Şöyle bakın. Şey yapıyor. Değiştiriyor. Bir tane sıktım misal. Çok küçük ses çıkartıyor. Piçik diye bir ses çıkartıyor. Susturuculu bir silah. Kendinden susturuculu. Dolayısıyla sesi çok az çıkıyor. Çok tehlikeli. Yani bu konuda çok tehlikeli bir silah. Onun dışında bakın ikinci atışımı yapacağım. Gördüğünüz bir cacık yok. Yani silah pek etkili değil. Gördüğünüz siyahlı kadını üçüncü vuruşum. Onun yanı sıra ikinci bir tabanca daha geldi. Şöyle CR75 diye bir silah. Bu da 9 milimetrelik Baretta gibi bir şey. Şöyle. Ölmezsek iyidir çünkü 5-6 kişi var serverda. Şöyle bir silah. Susturucu falan takılıyor. Gene FNX 45'lik gibi. Fakat 9 milimetre. Şimdi onunla atış yapacağım. Gördüğünüz gibi serdik yere. 9 milimetre mermilerimiz var şurada. Şu onu da göstereyim. Böyle bir şey. Miş 9 milimetrelik mermiler. Şimdi bir de gördüğünüz gibi gayet etkili. Bu Alpia denilen silahın şarjörünü henüz bulamadım. Şu 10 roundluk bir şarjör bulabildim. Aha sen eksiktin, gel. Gel babuş gel, sen eksiktin. Biz de seni bekliyorduk. Ananı sikeyim. Boşa mı? Karavana mı sıktık lan? Tamam. Tamam tamam, öldüreceğim seni. Oha nasıl zıplıyor. Artık zombiler çok hızlı. Ve respawn oluyorlar. Eskisinden çok daha kötü bir şey bu. SKS boyanabiliyor arkadaşlar.
Ana reload yapıyor lan. He. Yahu benimki de bir umuttu ya. Oho. Ben şu tek kırma tabancamı çekeyim. Yürüsene gerizekalı, zombi geliyor. Nerede benim 9 milimetrelik? Ana zombinin içinden geçti lan mermi. Dur ama ben bu Alpia ile yapacağım, bir tane zombi öldüreceğim. Aha, kafadan vurunca alıyoruz. İyiymiş. Ha bir de şu var. Artık SKS kullanacağım. Ya da artık bilmiyorum. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim. Dayı geliyor, dayı geliyor. Amına kodumun dayısı geliyor ya. Dediğim gibi hiçbir şey eskisi gibi değil. Artık oyun iyicene zor. Zorlu bir oyun. Artık öyle eskisi gibi. Lütfen server'a reset atılsın. Çok teşekkür ederim. Böyle bir yerde doğmuşum ve alt tab yapmıştım. <laughs> Zombiler de etrafımda komik bir olay oluyordu az daha. Ha bu arada artık zombiler tek vuruşta, evet, kanatabiliyor.
Ha, zombi deyip küçümsemeyeceğiz artık. Şu karbon tabletlerini alalım. Kömür tableti mi diyorduk biz mi? Şurada %8 kalmış. Bunu da alalım. CR75 var. Bunun tabancanın şarjörünü nereden bulacağız acaba? Ha, oyunda patates matates var bu arada. Sonunda. Sonunda. M4'ü al şuraya koy. Eskisi gibi yapalım her şeyi. 40'lık şarjör. Siyah boyayalım. Tamamdır. 10'luk şarjör. Geliniz. Siktir olup gidebilirsiniz. SKS çok güçlü bir hale getirildi bu arada. Onu da söyleyeyim. Eskiden zaten güçlüydü abi. Şimdi iyicene bokunu mu çıkartmışlar? Evet. Ha bu arada bu şey de boyanıyor. Bakın misal siyah oldu. Nasıl siyah oldu lan? Bu mu lan siyah? Ben bile daha iyi boyarım lan. Sprey boya mı bitti acaba, ne oldu? Ya şu tabancaları at ya. At şunu. At bunu da at. At. Bu ikisini at buradan. At buradan. Şu mermileri al, belki 9 milimetre. Gerçi lazım olur mu olmaz mı bilmiyorum ya. Tamam, bu da kalsın burada. Şu Ampia'yı alsak mı lan? Neyse siktir et. O ne lan? 22'lik. O ne gözlük? Bu ne? Kalem.
Bu sabah adamın teki M4 ile beni taradı. Sabah işe gideceğim, tamam mı? Hani dedim Ferhat şeyde yıllık izinde. Ha dedim hani ben de bir gireyim çocuklarla takılırım biraz oynarım falan. Neyse Ferhat'ın yanına gideceğim hani şeyde ada. Rifi'nin oralarda takılıyormuş falan. Dedim ben de çıkayım mı gideyim şunun yanına. Neyse. Bir baktım adamın teki girdi, balotadayım böyle. Bir de biliyorsunuz karakter sıfırlandı benim. Yani bir önceki videoyu izlerseniz karakterin sıfırlandığında ne kadar çok küfür edip Combat Knife ne lan? Oba. M91 bayonet. Benim bu üstündeki fazla ayakta durmamak lazım. Bu arada yüksekten düşmede bacak kırılma olayı birkaç yerde okudum. Denemeyeceğim, onu da söyleyeyim. Hani denesen abi ya falan. Daha sonra da aa gerizekalıya bak düştü falan dersiniz diye korktum lan. Zaten yeteri kadar alemin hıyarı olduk. <laughs> Neyse. <laughs> Bu şeyde yüksek bir yerden aşağı düşme olayında artık anladığım kadarıyla galiba şöyle bir problem varmış. Yüksek bir yerden artık düşülmüyormuş. Yani yüksek bir yerden atladığınız zaman ölmüyorsunuz. Bu kadar basit ya, bunu anlayın ya. Vallahi lan bildiğin ölmüyorsunuz ya. Kapat lan, suya girdim. I'm dumb.
Şimdi M4'ümüzde hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Bok gibi bir M4 yani. Ama hiç yoktan iyidir. Bu bizi idare edecek bir müddet. Böyle bununla takılacağız. Ben ne zaman zaten fıstık gibi bir silah yapsam o zaman garanti bana bir şeyler oluyor. Böyle ölüyorum ölüyorum bir şeyler oluyor. Mala bağlıyorum ondan sonra. Yani şu oyunda zombiler tarafından öldürüleceğim aklımın ucundan geçmezdi. Ve bu fikri yaratıp beni benden alan yapımcılara çok teşekkür ediyorum. Benim hayatımı siktiler yani şu anda. Hayatımın 2,5 saatini sikip attılar benden. 2,5 saattir çar toplayacağım diye uğraşıyorum ya. Ha bir de şöyle bir şey daha var. Bu karakterin ölüsü yani o dedim yani zombiler yedi. Zombilerin yediği en son zombiler tarafından öldürüldüm. Zombilerin yediği adama geri geldim böyle. Buraya kadar koştum böyle. Baktım benim karakter ölü olarak yerde yatıyor. Gittim yanına. İşte bastım F'ye. İtemler yok. Yani itemleri alamıyorsun. Şey yok. Menü tuşu açılmıyor. Böyle bir boktanlık var orada. Yeni eklenen bir şey. Ve yeni eklenen şeyler genellikle hiç iyi olmaz. Evet. Şöyle duralım. Gazap ateşinin evine geldik. P'ye basalım. Server'da 3 kişi var. Muhtemelen yani benden hariç 2 kişi var. Muhtemelen o geri zekalılar öldü. Klan vardı ya. Ya da girdiler, yağmaladılar, çıktılar. Ya da yağmalayamadılar, öldüler. Üçünde geldi biri temizledi burada. Defterlerini düzdüler onlar. Defterini düzmek miydi? Dürmek miydi? Defterini dürmekti değil mi? Hiçbir zaman şu tabirleri kelimenin şey anlamını hiçbir zaman böyle düzgün konuşamadım ya. Hayatımın hiçbir noktasında ben düzgün konuşamadım lan. Hakikaten ha. <laughs> Şu bug var ya. Şu şöyle bug var ya. Bu bug olduğu zaman, tamam mı? Bir kere daha olmuştu böyle. Bir adamın böyle karşıdan koşuşunu gördüm böyle. Ondan böyle gene bakıyorum da. Hani şans yani. Peki bu bug nasıl önlenir? Şöyle. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Tebrik ediyorum. Çok mükemmel. Harika. Harika. Şahane. Şahane. Mükemmel bir oyun. Mükemmel bir şey. Yani. Evet. Ya ben o gemiye giren aklımı sikeyim ya. Of. Bezdim amına koyayım. 3 kişilik serverda ölünür mü ya? Hayır 3 kişi de değil lan. 5 kişi olmuş artık. Ya gerçekten ben böyle hayatı sikeyim ya. Çık lan.